Merhaba arkadaşlar. Lübnan'a odaklandığımız bir dönemde Halep patladı. İdlib'i kontrol eden cihatçılar Türkiye destekli gruplarla birlikte Halep'e doğru büyük bir taarruz başlattı. İki günde şaşırtıcı şekilde ilerlediler. Stratejik M beş yoluna ulaştılar. Bugün El Zarba ve Han el Asal e, kasabalarını ele geçirdikleri söyleniyor ki bu Halep-Şam yolunun kesildiği anlamına gelir. Han el Asal Halep'e beş kilometre mesafede, yani Halep'i tehdit eden hatlara yaklaştıkları anlaşılıyor. Dün on bir köy ve kasabanın Suriye ordusunun kontrolünden çıktığı öne sürülmüştü. Muhalif kaynaklara göre bu, bugün ele geçirilen yerlerle birlikte bu sayı otuz beşi buldu. Stratejik önemdeki kırk altıncı alayda ele geçirilen yerler arasında karşılıklı kayıplar var. Rakamlar çelişkili, yüz seksen iki yüz rakamları telaf-, telaffuz ediliyor. Her iki tarafta ağır kayıplar veriyor. Suriye ordusuna danışmanlık yapan İranlı generallerden e, Purhaşimi de Halep'te ölenler, öldürülenler arasında birkaç tank ele geçirilmiş, bazı askerler esir alınmış. Bunun görüntüleri servis ediliyor. Halep'in kuzeyindeki Zehra ve Nubul tehdit altında. Burası e, Şiiler açısından simgesel, yani simgeselliği Şiilerin burada yaşıyor olması uzun süre cihatçı grupların kuşatması altında kaldı burası. E, bu silah, e, bu silahlı gruplar Alevi ve Şiileri sapkın ve mürtet olarak görüyor. Öldürmeleri caizdir diyor. E, bu, bu, bunların bakış açısı böyle. iki bin on birde Nusayriler mezara, Hristiyanlar Beyrut'a sloganlarıyla yola çıkmış olan gruplardan bahsediyoruz. Hikaye tekrar başa dönüyor. Bütün bu gelişmeleri nasıl okuyabiliriz? İsrail'in Suriye'ye yönelik yıpratma savaşıyla ilgisi nedir bunların? Türkiye bu işin neresinde? Astana sürecindeki Türk-Rus, e, İran ortaklığı çöküyor mu? Bu sorular etrafında biraz gelişmeleri e, aktarıp değerlendirme yapmak istiyorum. Bu saldırılar e, her şeyden önce e, çok e, hani kritik e, koşullar silsilesi var. Bu böylesi bir e, ortamda gerçekleşti. Nedir bunlar? İsrail'in Lübnan'da operasyonları yoğunlaştırıp Suriye'de İran bağlantılı yapılara saldırıları artırmıştı. Bu süreç içerisinde Suriye'nin kuzey batısındaki silahlı gruplarda, özellikle İdlib'dekiler Halep'i yeniden hedefe koymuştu. Bununla ilgili hazırlıklar yapılıyordu. Suriye ordusu da kuzey hatlarına sevkiyatlar yaparak saldırıları karşılamaya çabalıyordu ya da hazırlanıyordu. Yani karşılıklı bir e, şey vardı, hazırlık vardı. İsrail'in saldırıları Suriye sahasını belli ölçüde felç etti. İran bağlantılı yapıların hareket kabiliyetleri sınırlandı. En önemlisi tabii ki Hizbullah, Halep, Hama ve Humus kırsalındaki bazı güçlerini Lübnan'a çekmek zorunda kaldı. Beri tarafta Ukrayna'da tehlikeli bir tırmanış varken Rusya Suriye'ye yeterince enerji ve güç ayıramıyor. İsrail'in Suriye'nin doğusundaki saldırıları IŞİD'in yeniden palazlanmasına da yol açıyor. Çünkü bir güç boşluğu doğuyor. İsrail Suriye-Lübnan hatlarını da bombalıyor. Suriye ordusu bitkin, yetersiz, bütün güçlerini doğudan batıya, güneyden kuzeye yaymış durumda, hiçbir yere yetişemiyor. Eskisi kadar İran ve Hizbullah da tam kapasite sahada değil. Saha koşulları işte bu minvalde Heyet Tahrir Eşşam ve ortaklar için son derece elverişli. Şimdi böylesi bir ortamda e, Heyet Tahrir Eşşam liderliğindeki Fethül Mübin operasyon odasına bağlı gruplar dün erken, erken saatlerde harekete geçti. Operasyona saldırganlığı caydırma anlamında e, anlamına gelen e, Radül Udvan denildi. E, Amerikalıların çok sevdiği askeri ifadeyle önleyici saldırı da denebilir. Bunlar Afganistan'a cihat seferberliğinden beri Amerikalılarla iyi paslaşıyorlar. Saldırılara kimler katılıyor? Heyet Tahrir Eşşam dediğimiz gibi e, işte Heyet Tahrir Eşşam ya da kısaca H T Ş e, başı çekiyor. E, Ensar, e, Ensar, Ensarul İslam, Ceyşül, e, Ceyşun Nasır, Ceyşül Ahrar, e, Feylakul Şam, e, Suvar Eşşam gibi e, müttefikleri var. E, Heyet Tahrir Eşşam'ın Suriye Milli Ordusu'na bağlı Kurtuluş ve İnşa Hareketi de saldırılara ortaklık ediyor. E, İdlib'deki yabancı cihatçılar, onlar tabii ki e, eksik olmuyor. İşte Uygurlar, Özbekler vesaire, onlar da bu saldırılara katılıyor. Büyük bir cihatçı küme diyelim. Yani yerel ve uluslararası. Bu saldırılara iyi hazırlık yap, e, yapıldığını da görüyoruz. Bir medya kampanyası eşlik ediyor. Yani e, birden başladı. Böyle IŞİD'in o e, işte şiddet dozu yüksek e, kampanyalarını e, çağrıştırdı. Tabii farklı şekilde e, yapıyorlar bunu. İşte Halep'in kurtarılacağı, yüz binlerce insanın evlerine geri döneceği, devrimin yeniden ivme kazandığı, kazanacağı şeklinde bir propaganda savaşı yürütülüyor her taraftan. Yeniden devrim heyecanına kapılanları görüyoruz. Halep'i misak-ı milli sınırlar içerisinde görenler Türkiye'de, kendi terör örgütleri listesindeki bir grubu fethe giden muhalif bir güç olarak taltif ediyor. İnanılmaz bir şey tabii. Sanki Türkiye çok ciddi bedeller ödememiş gibi yeniden aynı yere döndük. Bu hamlenin İsrail'le bağlantısı nedir? Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. İsrail Başbakanı Netanyahu Lübnan'da ateşkese giderken Esad'ı açıkça tehdit etti. Yani böyle e, hiç şeysiz, yani sansürsüz tehdit etti. E, H T Ş'nin saldırısı bu tehdidin hemen ardından başladı. Yani saatler e, sonra başladı. Manidar bir çakışma bu. İsrail Suriye'yi felç edecek hamleler yaparken Kuzey karışıyor. Sanki birileri düğmeye basmış gibi ya da bunların uzun süredir hazırlandıkları, hazırladıkları planın önünden birileri çekilmiş gibi. O birilerine geleceğim. İsrail'in cihatçı gruplarla ilişkileri işte bilinen bir gerçek. Bunları tekrar işte uzatmadan hatırlatmak da lazım. iki bin on birden bu yana hiçbir cihatçı örgüt İsrail'i rahatsız edecek bir eyleme kalkışmadı. Halbuki İsrail Suriye topraklarının bir kısmında işgalci. Golan Tepelerinden bahsediyoruz. H T Ş Nusra Cephesi adını taşıdığı dönemde özellikle iki bin on üçten itibaren Kuneytra ve Golan cephesinde varlık gösteriyordu. O cephe çökünceye kadar İsrail'le ilişkileri vardı. Hayat damarları aslında İsrail'di. Şimdi yok mu diyeceğiz? Yani vardı da şimdi yok mu? Yani işte Körfez bağlantılı kanallardan o ilişkilerin sürme ihtimali dışlanamaz. Nusra Cephesi IŞİD'in Suriye yapılanması olarak örgütlenmişti. Bunu da sanki IŞİD'den gelmiyormuş gibi, böyle yeni bir muhalif güçmüş gibi e, ya da orijinal bir muhalif güçmüş gibi bağlantısız bir şekilde sunuyorlar. IŞİD kökenli olması ve IŞİD'den ayrıldıktan sonra El-Kaide'ye biat etmesi ve adını değiştirmesi muhalif güçleri destekleyen Batı bloku açısından hiç sorun teşkil etmedi. Şu anki e, Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, e, patronu e, Yani o dönemin Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'la e, gizli yazışmalarında Suriye'de El-Kaide bizim safımızda demişti. Yani son derece esaslı bir itiraftı bu. A B D iki bin on dörtte IŞİD'e karşı savaş adı altında Suriye'de, Suriye'de ayağına yer açarken, postallarına yer açarken H T Ş'ye asla ve asla dokunmadı. H T Ş lideri Ebu Muhammed el-Colani, El-Kaide'den ayrıldık, artık küresel bir cihat hareketi değiliz, hedefimiz sadece Suriye rejimi dedikten sonra Amerikalılar nezdinde muteber, dokunulmaz bir lider pozisyonuna geldi. Aslında H T Ş'nin İdlib'deki varlığı Amerikan çıkarlarına hizmet ediyor. Bunu teslim etmek lazım, vurgulamak lazım. İran ve Rusya'nın desteğiyle Suriye yönetiminin, yönetiminin bütün topraklar üzerinde kontrolünü yeniden ele almasını önlüyor. Son derece kullanışlı bir pozisyon. O yüzden de Amerikalılar dokunmadılar. Türkiye'nin bunlara kol kanat germesine de ses çıkarmadılar. Ee, işte akıl da verdiler. El-Kaide ile bağlantını kestiler. Colani'ye takım elbise giydirdiler. Mikrofon uzattılar. Batılı medya tarafından röportajlar yapıldı. Görüntü değişti ama özleri aynı. Bunlar IŞİD'in pragmatizm elbisesi giydirilmiş versiyonları. Sonuçta H T Ş, B M'nin terör örgütleri listesinde ve burada kalmaya devam ediyor. Bir ara çıkarmayı da tartıştılar. Birileri bunu hazırlamaya çalıştı, ortamı hazırlamaya çalıştı ama olmadı. Türkiye'de istemeye istemeye bunu terör örgütleri listesine aldı. A B D, H T Ş'nin kontrol ettiği belge, bölgelerde saklanan IŞİD liderlerine birkaç operasyon düzenledi malum. Ama Colani ve El-Kaide çizgisindeki diğer liderlerin hiçbirisine de dokunmadı. İsrail Suriye'de saldırıları artırırken cihatçıların eş zamanlı olarak harekete geçmesi basit bir çakışma değil. Bunu vurgulamak istiyorum. İsrail daha fazla yıpratılmış ve çaresiz hale getirilmiş Suriye'yi, her şey, Suriye'ye her şeyi dayatabilece-, dayatabileceğini düşünüyor. Planın özünde ne var? İsrail'in en önemli düşmanı Suriye'nin dişlerini sökmek, dize getirmek ve direnirse de parçalamak. Müdahalenin başında da aslında böyleydi ve plan bir şekilde değişiyor ya da güncelleniyor. Türkiye'de e, bu planın hayati ortağıydı. Kürtler fiilen işte özerklik ilan edip A B D'nin de desteğini alınca buna mukabil işte Rusya çatışmalara girince Türkiye'de ne yaptı? Hesap kitap yaptı. Politikalarını değiştirmek zorunda kaldı. Rusya ve İran'la Astana sürecine katıldı ve işte de, bir şekilde denklem değişti, değişiyor. Artık e, şu anki tablo da biraz farklı. Türkiye normalleşme arayışı içerisinde. Körfez ülkeleri başta olmak üzere belli başlı Arap ülkeleri vekalet savaşındaki rollerinden uzaklaştılar. Şam'la el sıkıştılar vesaire. Şimdi e, ortam değişti ama hesap kitap yeniden yapılıyor. E, yani belli ki Türkiye'nin hesapları da güncelleniyor. Sadece e, diğerleri değil. Peki bu durumda Türkiye e, sahada, kendisi sahada, e, İdlib'in etrafında çok sayıda askeri üsse sahip e, ve bütün bunlar olurken Türkiye operasyonun neresinde duruyor? Şimdi Ankara e, şunu demeye getiriyor. Bizimle bunun bilgisi yok. Yani biz buna müdahil dahil değiliz. Ama Türkiye'nin dahili olmadan bu tür bir gelişme yaşanabilir mi, olabilir mi? Kanaatimce olmaz. Sahanın koşulları gereği bölgede oluşturulmuş bir çatışmasızlık hali, daha doğrusu gerilimi düşürme bölgesi olarak burayı kurguladılar. Bütün bunlar dikkate alındığında Türkiye'nin izni, onayı ya da yol vermesi olmadan bunların gelişmesi çok mümkün gözükmüyor. Bir şeyi hatırlatmak lazım. Bir süre önce İsrail'in çatışmaları Suriye'ye sıçra, sıçratacağı ve bölgede yeni bir düzenin kurulacağı öngörüleri Ankara'yı tedirgin etmişti. Bunun üzerine Kürtlerle barış sürecini gündeme getirmişti ve Suriye sahasında da ipleri eline almaya çalışmıştı. Ne yapmıştı peki? İşte İdlib'deki silahlı gruplar yeni cepheler açmasın diye onlara bazı tembihlerde bulunmuş, hatta dizginlemişti onlarla. Gizli toplantılar yaptığı da söyleniyordu muhalif kaynaklar tarafından. Çünkü hazırlık yapılıyordu, son derece belliydi ve Türkiye ortalığın karışmasının kendisi açısından tehlikeli olabileceğini düşündüğü için onları sınırladı diyelim. Erdoğan bu arada Esad'dan karşılık bekliyordu normalleşme adımları için. Esad'dan yüz göremedi, hali umutluyum dedi vesaire ama Esad fazla pas vermedi. Sonuçta Esad iki şey arıyor. Türkiye'den askerlerini çekmesini ve silahlı grupları desteklemeyi bırakmasını istiyor. Bunu taahhüt etmesini istiyor. Erdoğan buna yanaşmıyor. Şimdi Rusya işte Esad üzerinde baskı kurmuyor diye Putin'e de kızdı. Ondan sonra yakındı. Hatta Hakan Fidan Astana sürecinin işlev, işlevini yitirmeye başladığını vesaire ima etti. Yeni bir format gerektiğini söyledi. Şimdi ardından da sahadaki işte bu kart ileri sürüldü. Yani Suriye yönetimini köşeye sıkıştıracak saldırıların önünden çekildi Türkiye. Amaç Esad'ı sıkıştırmak, Türk askerlerini çekmeden ve silahlı gruplara gruplara dağıtmadan işte ilişkileri normalleştirmek için Şam'ı sıkıştırmak. Ayrıca Erdoğan bu şekilde Suriye'deki kartlarını Trump'a da göstermiş oluyor. İran'ın kollarını kesmek mi istiyorsun? Ee, ya da Suriye'yi yola getirmek mi istiyorsun? Ya da İsrail'i güvence altına almak mı istiyorsun? İşte Türkiye burada senin en iyi ortağın biz olabiliriz. Trump da gelmeye hazırlanıyor. Suriye siyasetini şekillendirmeye çalışacak. Bir şekilde Erdoğan da o tarafı etkilemeye çalışıyor. Biz buradayız. İsrail, pardon, İran'ı sınırlandırabiliriz. Sahayı başkasına vermeyebiliriz gibi. İsrail deyince tabii hemen kaşlarınızı kaldırmayın lütfen. Çünkü Erdoğan'ın İsrail'e yaptığı hizmeti bölgede başka hiçbir lider yapmadı. Buradan Kürtlerle ilgili tabii Erdoğan bu pozisyonla, sahadaki bu kartlarla Trump'ı işte Kürtler konusundan, konusunda da etkilemeye çalışıyor olabilir. Ankara işte hani Ankara'da Türk güvenlik kaynakları isim vermeden Middle East Eye'a konuşmuş. Katar kaynaklı destekli bir internet portalı. Ankara'dan işte hükümete de yakınlar ve oradan bazen işte perde arkası bilgiler geliyor. Suriyeli muhalif grupların Suriye hükümetin İdlib'de sivil halkı hedef alan saldırılarını durdurmak için Halep'e doğru sınırlı bir saldırı başlattığını söylemiş Türk güvenlik yetkilileri. Yani bu çerçeveye bakar mısınız? Ne kadar enteresan. Yani e, kendi terör örgütleri listesindeki bir örgütün başlattığı cihatçı, küresel cihatçı yapılarla birlikte başlattığı harekata böyle sahiplenen bir bakış açısını çok net olarak görüyoruz. Yine Türk yetkililere göre e, Ankara, Suriye ordusunun bu saldırılarını durdurması için gerilimi düşürme mekanizmasıyla uğraşmış, onlar üzerinden sonuç almaya çalışmış ama başaramamış. Bu mekanizma malum Türkiye, Rusya ve İran tarafından iki bin on dokuzda oluşturulmuştu.
Yine Türk yetkili bu saldırılara karşılık olarak Suriyeli muhalif gruplar Halep'e doğru işte sınırlı operasyon başlattı, hedef aldı. Fakat e, şimdi şöyle bir şey de söylüyorlar. E, operasyonun amacı e, güya işte e, iki bin on dokuzda üzerinde uzlaşılan İdlib çatışmasızlık bölgesinin sınırlarını yeniden belirlemek. Türk yetkili başlangıçta sınırlı bir operasyon olarak planlanan harekat, rejim güçlerinin mevzilerinden kaçmaya başlaması, başlamasıyla genişledi demiş. Yani e, bizim niyetimiz bu değildi ama birdenbire saha boşalınca daha fazla gittik e, demeye getiriyorlar. Sözünü ettiği sınırlar iki bin yirmide muhalif güçlerin aleyhine değişmişti. Suriye ordusu M beş e, ana yolu üzerinde ilerleyerek Halep-Hama arasındaki bağlantıyı yeniden kurmuştu. Türkiye durumu tersine çevirmek için Şam'a ultimatom vermiş, doğrudan Suriye ordusuyla çatışmaya girmiş. E, karşılığında Rusya e, havadan Türk askeri e, konvoyunu bombalamış, otuz altı kayıp verilmiş. Nihayetinde Türk askeri üsleri boşaltılmıştı ve Türkiye ile Rusya arasında yine bir hatırlatma daha bulunalım. Türkiye ile Rusya arasında Soçi ve Moskova'da varılan mutabakatlar gereğince M beş ve M dört yollarının açılması, silahlı grupların yolun üstüne çekilmesi ve terör örgütlerinin elimine edilmesini gerektiriyordu. Erdoğan sözlerini tutmadı. Sonuçta Türkiye M beş otoyolunun el değiştirmesiyle sonuçlanan yeni statükoyu kabul etmiş ve askeri güçlerini İdlib'in güney ve doğu çeperlerinde yeniden konuşlandırmıştı. Şimdi eski statükoya dönmekten söz ediyor. Zaten bunları Rusya ile anlaşmış, Rusya ile pazarlık yapmış ve kabul etmişti Türkiye. Türkiye'nin dahli bahsine e, tekrar dönersek, Türkiye gerilimi düşürme bölgeleri oluştururken İdlib'in çeperlerinde kurduğu askeri üsler de H T Ş ve diğer cihatçı örgütlere fiilen kalkan oldu. Yani Suriye ordusunun buralara yönelik herhangi bir şekilde operasyon düzenlenmesinin önündeki en önemli engel Türkiye. Bu hale devam ediyor. Yanı sıra El, e, Bab el Heva sınır kapısı malum. E, işte Hatay'da e, kimin kontrolünde bu kapı? H T Ş'ye bağlı Kurtuluş Hükümeti'nin kontrolünde. Bu kapı E, onlar için bir darphane. Türkiye buna izin veriyor. Halbuki H T Ş kendi terör örgütleri listesinde, yani bunu tekrar tekrar söylüyorum. Tabii B M yüzünden bu listeyi güncellemek zorunda kalmışlardı. Yoksa Erdoğan Nusra cephesi ilk olarak A B D'nin kara listesine eklendiğinde Obama yönetimine çok fena kızmıştı. Sırası mı demişti. Burada devrim yapıyoruz, muhalif güçleri baltalıyorsun vesaire. Türkiye işte benim dahlim yok dese de Ankara'nın mevcut Suriye siyaseti bu gruplar açısından en büyük desteği zaten oluşturuyor. Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu'nun bazı bileşimleri de zaten bu saldırıların içinde yer alıyor. Suriye Milli Ordusu maaşını kim veriyor belli işte. Sonuçta Astana sürecinde kurulan gerilimi düşürme bölgeleri e, şu anda yani gerilimi e, düşürme bölgelerini oluşturan anlaşma fiilen çöküyor. Çünkü bu çatışmalar bu bölgede yaşanıyor. E, haliyle bu gelişmeler Rusya ve Türkiye'yi bir kez daha karşı karşıya getirecek gelişmelerdir. Bundan memnun olacak taraflar da belli. A B D gelişmeleri işte Rusya, İran ve Suriye'yi zayıflatan bir hamle olarak okuyacaktır. Başka başka bir şey kimse beklemesin. Fakat bunun genişlemesi, bu çatışmaların genişlemesi bir, bir adım sonrasında A B D'nin desteklediği Suriye Demokratik Güçleri içinde tehdit oluşturacaktır. O yüzden yani bir yere kadar diyebilirler. Bundan sonra en fazla karşı çıkacak olan, pardon bu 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 şey bu bu durumdan en fazla karlı çıkacak olan taraf İsrail olacaktır. Suriye, İran ve Hizbullah'ın zayıflatılmasını elbette kar sayacaktır. Ee, Suriye'nin e, işte çatışmalara sürüklenmesi, bir taraftan Hizbullah'ın e, toparlanmasına yönelik bir takım çabaları da e, baltalayacaktır. Bu gelişmeler Lübnan cephesi işte mola verirken sıranın Türkiye'ye, pardon Suriye'ye geleceğine dair öngörümüzü teyit eden e, gelişmeler olarak e, ben öyle görüyorum. Esad'ı sıkıştırmada sonuç itibariyle üç güç e, çakışıyor: İsrail, A B D ve Türkiye. Şimdi e, fakat Halep cephesi e, hani e, Halep cephesinin e, Halep cephesi eğer e, bu şekilde alevlenirse e, çözülmesini hedefledikleri e, bir halka var. Yani İran, Suriye, Rusya ve Hizbullah e, arasındaki bu e, işte koordinasyon vesaire yeniden e, artacaktır. Halbuki bunun tersine hedefliyor Amerika ve İsrail. Ama Halep cephesi e, buradaki işbirliğini, bu güçler arasındaki işbirliğini yeniden kuracaktır. Bir taraftan işte Rusya'nın rolünü artırarak e, İsrail'i temin eden bir e, hani pazarlığa girerek İran'ın geriletilmesi gibi bir takım hesaplar yapılıyordu. Şimdi Halep cephesi bu hesapları da alt üst edecektir. Y P G'nin kontrolündeki Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahalleleri var. Ee, yine Afrin direniş güçlerinin olduğu, yani Y P G güçlerinin olduğu demek lazım. E, Tel Rıfat hattı var. Ee, yine birazcık daha doğuya gidersek e, Suriye Demokratik Güçlerinin uzantısı sayabileceğimiz Menbiç Askeri Konseyi'nin elindeki Menbiç var. Bütün buralar dikkate alındığında, ki buralarda e, namlunun ucunda olacak. E, Kürtlerin de e, işte Fırat'ın batısı, batısında Suriye yönetimi ve İran bağlantılı güçlerle e, ortaklığı yeniden e, şekillenebilir. Bu da e, Türkiye'nin e, işte arzu etmediği şeylerden birisi. Şimdi Halep düşer mi? Yani herkes şimdi bunu konuşuyor. Bunun tekrarlanması Suriye açısından e, ciddi bir yıkım olur. Halep e, yüz tane İdlib eder. Suriye'nin en zayıf olduğu dönemde bile Halep'in yarısı e, önemli kesimleri yönetimin kontrolü altında idi. E, eski Halep dışında. Şimdi kent savaş sonrası yeniden e, dirilişe örneklik ederken başa dönülmesi gerçekten de bir intihar gibi bir şey olacaktır. M beş yolunda kontrolün el değiştirmesi e, Halep-Hama hattını e, yeniden kesecektir. Bu hat son derece önemli. Yani bu hat Humus'a, oradan Şam'a, oradan ta Ürdün'e gidiyor. Yani e, Suriye'nin en önemli ulaşım hattı, stratejik bir hat. M beş yolu da, e, pardon M dört yolu da öyle. O da e, Fırat'ın doğusundan geliyor. E, işte Halep'ten, e, İdlib, İdlib'in altından e, Lazkiye'ye gidiyor. E, o da e, ikinci e, ciddi e, önemli ulaşım hattı. E, bu hatların değişmesi, zaten birisi kapalı da e, diğerinin e, el değiştirmesi Halep'in savunmasını zorlaştıracaktır. Stratejik denklemi bozabilir. Bu yüzden Rusya, İran ve Suriye e, güçlü bir karşılık vermek için bütün gücünü e, kullanabilir. Rusya'nın desteğiyle saldırıları püskürtmeye çalışıyor şu anda e, Suriye ordusu. Önümüzdeki saatlerde taarruza geçeceği yönünde Suriye kaynaklı haberler vardı. Programdan önce e, Yaptığım taramada gördüm. El Vatan gazetesine göre Suriye ordusu füze ve ağır toplarla Halep'in batısındaki bazı beldelerin yanı sıra Atarip, Dar, Daret İzze işte ve, ve birkaç yerde H T Ş'nin cephe gerisi mevzilerini ve ikmal hatlarını bombalıyor. Ee, Suriye ordusunun tahkimat ve işte yanıtta yoğunlaştığı bazı e, eksenler var. Bunlar işte sadece Halep'in batısıyla sınırlı değil. Topçu birlikleri İdlib'in doğu kırsalında Sermin ve Neyrep gibi yerlerde, yine İdlib'in güney kırsalındaki Cebel Zaviye'de bazı beldelerde, Hama'nın batısındaki Elgap Ovası'nda yer alan beldelerde cihatçı yapıları hedef alıyor. Ayrıca e, bu sefer sahnede resmi olarak terör örgütü sayılan bir grup var. Onlar başı çekiyor. Bu da e, işleri karmaşık hale getirebilir. Yani uluslararası destek, başka ülkelerin desteği vesaire. Tabii dediğim gibi bazı güçler bunun terör örgütü olup olmamasıyla ilgilenmiyor. Kendi çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yapıyor. Çatışmaların yayılması Türkiye üzerindeki göç baskısını da artırabilir. O yüzden Türkiye eğer burada bir oyun oynuyorsa bedelini iki bin on birden beri olduğu gibi yine ödeyecektir. Yani eğer böyle bir oyun içerisindeyse bunun yansımaları, olumsuz yansımalarını beklemek gerekecektir. Rusya'nın Ukrayna'da meşgul olması Suriye'yi bu halde bırakacağı anlamına da gelmez. Yine İran'da Şam'ı Tahran'dan koparma çabalarına rağmen bu durumda hiçbir yere çekip gitmeyecektir. Tabii e, işin acı tarafı şu. Erdoğan Esad'ın neden kendisine güvenmediğini bir kez, bir kez daha ispat etmiş oldu. Suriye'den bakanlar, Şam'dan bakanlar bunu böyle yorumlayacaklardır. Evet, yani Suriye sahnesine geri döndük. Lübnan, e, Lübnan'ı izlerken e, bu gelişmeler oldukça sıcak. Bu programı çekerken belki e, yeni e, gelişmeler de buna eklendi. Artık e, yarın öbür gün e, bu gelişmeleri yeniden ele alacağız. Şimdilik burada noktalıyorum. E, izleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkı sunan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.